Yurt Madenciliğini Geliştirme Vakfı Yaşam ve Madeni sunar.
Yağmur kıyamazdı damlamaya tenine. Kuşlar utanır susardı sen gülünce. Duydum ki eser kalmamış eski halinden. Gözyaşı çağlıyormuş güzel gözlerinden. Sen de mi o mutsuz kadınlardan oldun? Sen de mi bir hayal peşinde kayboldun? Tam da hayatın sarı yazı gelmişken. Sen de mi umutsuz kadınlardan oldun? Sen de mi bir yalan içinde hapsoldun? Tam da hayatın sarı yazı gelmişken. Rüzgar okşardı çiçek kokan saçlarını. Sular öperdi gülen dudaklarını. Duydum ki eser kalmamış eski halinden.
Gözyaşı çalıyormuş güzel gözlerinden. Sen de mi o mutsuz kadınlardan oldun? Sen de mi bir hayal peşinde kayboldun? Tam da hayatın sarı yazı gelmişken. Sen de mi umutsuz kadınlardan oldun? Sen de mi bir yalan içinde hapsoldun? Tam da hayatın sarı yazı gelmişken. Tam da hayatın sarı yazı gelmişken. Çok teşekkürler, çok teşekkürler efendim.
Bravo, bravo. Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler.
Bu çok özel bir yayın benim için. Hem ilk yayınım olacak ve siz de benim için çok özelsiniz. <laughs> Çok güzel videolarınızı seyrettim, röportajlarınızı seyrettim. Mükemmel şeyler yapmışsınız ülkemiz için. Bugün sizi Doktor, Yüksek Mühendis Caner Zanbak hocamız olarak tanıtıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi günler. İyi günler. Teşekkür ederim.
Bir şey dikkatimi çekti. Niçin profesör ünvanınız kullanılmamış acaba?
Efendim bu Amerika'da çok uzun müddet kalmanın verdiği, Avrupa'da da aynı şey geçerli büyük ölçüde verdiği bir neden. Şu anda ben üniversitede değilim. Dolayısıyla doktora unvanını kullanmayı tercih ediyorum. Bilen biliyor ama izin verin onu şahsi bir <laughs> konu olarak görelim. Doktor yüksek mühendis demek yeterli geliyor bana.
Çok güzel, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Madencilikte doğa katliamı oluyor mu? Ağaç katliamı oluyor mu? Yani madencilik ve doğa bir türlü arkadaş olamayacak mı? Ya da ne kadar dostlar, ne kadar düşmanlar bize biraz
İnsan insana ne kadar dostsa <laughs> yeri geldiğinde o kadar dostlar aslında.
anlıyorum.
Şimdi ben 25 sene Türkiye'ye geldiğimde Türkiye Kimya Sanayicileri Derneği'nin çevre danışmanlığını yaptım. Kimya sanayicileri 25 sene.
Ve 12 senedir de en azından Türkiye Madenciler Derneği'nin çevre koordinatörlüğünü yapıyorum. Dolayısıyla hem sanayi hem de madenciliği bayağı iyi, olası etkilerini iyi bilen biriyim. Ve üniversitede olmamam nedeniyle de sanayicilere bunları anlatmaya, çevre koruma konularının üzerine nasıl daha iyi davranmaları, nasıl çevre koruma uygulamaları konusunda neredeyse öğretmenlik yapıyorum. Ve bakanlıkla da tabii bu arada epey yakın çalışmalarım oldu. Şimdi bu arada şunu gördüm. Doğa katliamı diyorsunuz. Ağaç katliamı diyorsunuz. Dediğim gibi katliam lafı son yıllarda ortaya çıktı. Örneğin 1993-94'lerde işte Bergama altın madeni konusu gündeme geldiğinde o zamanlar çevre kirliliği yaratacak bu maden deniliyordu. 3-4 sene geçti, 5 sene geçti. Şeyler başladı, çalışmalar başladı. Doğa tahribatı yaratıyor dediler. Ondan sonra biraz daha ileri gidildi. Çevre kirliliği yaratıyor dediler. Sonradan en son yıllarda da çevre katliamı lafı yaygınlaşmaya başladı.
Evet, ben de onu öne çıkarmak istedim.
Bunlar işte yani gelişi bu bunun.
Yani evet, evet.
Herhalde bundan sonraki de çevre soykırımı mı olacak bilmiyorum. Çünkü o kelimeyle oynadığınız zaman pek bir yere varamıyorsunuz.
Evet.
Katliam, katliam, katliam. Bunlar yanlış yaklaşımlar. Çünkü korkutuyorsunuz başkalarını.
Kim korkuyor hocam?
O bilmeyen korkuyor.
Kim bilmiyor?
Toplumun bireylerinin bilmeyenleri var.
Peki ne yapacağız toplumu bilgilendirmek için?
Şimdi onu çok güzel, ormanlarımız madencilere tahsis ediliyor. Ölüyoruz, bitiyoruz, zaten yeterince orman varlığımız yok deniliyor. Ama bir de bunları madencilere tahsis ediyorsunuz. Madenciler de geliyor, kesiyor. Batıyor, yani geleceğimiz yok oluyor filan falan deniliyor. Ben bunlarla ilgili bir iki bilgi getirdim aslında. Bu ilk slaytları gündeme getirelim. Onlar üzerinden gidelim isterseniz. Bakın bu grafik şunu söylüyor bize. 1972'den 2019'a kadar orman sahaları ülkemizdeki belirli bir artış gösteriyor. Halbuki diyoruz ki toplumun algısı ormanlarımız azalıyor.
Dünyaca bunu diyoruz aslında, değil mi?
Ha tamam diyoruz da belki bilerek söylemiyoruz ama.
Ya Brezilya'daki ormanlar yok oldu.
Çünkü bir yerde kesiliyorsa orada artık orman bitti anlamına gelmiyor. Başka yerlere de ekiliyor.
Evet.
Başka yerlere de ekiliyor. Bunu gösteriyor. Şu anda 2019 itibariyle <clears throat> 22.7, 23 milyon hektarlık orman alanımız var. Türkiye nüfusuna bir sonraki slayda geçersek, bakın bu şunu söylüyor. Orman Bakanlığı orman alanlarını izin ve irtifak denilen, yani kullanma hakkını başkalarına kiraya veren işlemler yapıyor. Bu işlemler aslında doğru değil diyor herkes. Yapılmasın. Ama niye yapılmasın? Madencilere verilmesin mi orada maden varsa? Maden Kanunu diyor ki madenler işletilmeli. Orman Kanunu'nda diyor ki madenler belirli izin şeyinde işletilebilir. Bunun içinde orman verilebilir diyor. Yani hukuki şeysi bu. Peki sadece madencilere mi tahsis ediliyor bunlar? Hayır. Enerji yatırımlarına. Nedir bunlar? Santrallerin yapıldığı yerler, iletişim hatları, devamlı ormanları keserek gider filan falan biliyorsunuz. Bunlara da orman arazileri veriliyor. Onların miktarına baktığımızda ise onlar da az buz değil. Yaklaşık 67 bin hektar. Yani madencilere verilen kadar o enerji yatırımlarına da veriliyor. Bitmedi. Turizm alanları ve diğer altyapı, belediyelere şuna bunları da ihtiyaçları olduğu alanlar ormanda tarafından tahsis edilir. Bunların toplamı ise 102 bin hektar. Yani madencilere verilenin neredeyse 1,5 katından fazla. Toplamına baktığımızda şunu görüyoruz. O grafiği büyük olarak verdiğimizde bakın altında bir şey söyleyecek. Madencilik sadece baktığımızda ülke yüz ölçümünün binde birinden azını, bütün madencilik alanları binde birinden azını kaplamakta. Diyorlar ya her taraf maden oldu, yani berbat oluyoruz. Halbuki binde birinden az. Ama ülke toplam orman alanı açısından baktığımızda ise binde üçünü kullanıyor madencilik sadece. Ama bu arada diğer izinlere baktığınızda enerji ve şeye, onlar binde 5 hatta %1'ini kullanıyorlar. Yani madencilik o kadar açgözlü değil bu konuda. Bir sonraki slayda gelirsek orada herhalde bir şey yapacağım. Bak burada tahsisli ormanlara enerji izinleri, diğer izinler ve madencilik izinlerine baktığımızda madencilik sadece bu tahsisli alanların %27'sini, %28'ini kullanıyor. Ama öbür taraftan baktığımızda ulaşım, altyapı, şu bu filan dediğimizde %43'ünü orman alanlarının kullanıyor. Yani havaalanları şunlar bunlar da dahil olmak üzere. Enerjiye baktığımızda %28'ini. Ama enteresan olan bir şey var ki <laughs> madencilik Toplam izin irtifaklar için yapılan ödemelerin %60'ını yapıyor. Yani madencilik bir yerde Orman Bakanlığı'na bu tahsisler için diğerlerinin 2 katı kadar para ödüyor. Ve diğer izinlere baktığımızda ise onlardan daha az ücret alıyor tahsis ettiği alanlar için. Madenciler ise %30 daha fazla ödüyor. Yani madenciler bir yerde girdi kapısı olarak görülüyor devlet tarafından. Bir son slayta geldiğimizde şunu söyleyeceğim. Bunlar enteresan. Bu rakamlar devletin resmi rakamları. Bir sonraki slaytta da 2019 orman izin irtifak gelirleri ve Orman Bakanlığı'nın, Orman Genel Müdürlüğü'nün giderlerine baktığımızda madencilik Orman Genel Müdürlüğü'nün bütün bakım, koruma, amenajman planları için yaptığı harcamanın 1,5 katını ödüyor. Yani madencilik eğer tahsisli alanları kullanmasa Orman Bakanlığı için yeterli para yok bütçede. Ve işin enteresan tarafı, bunu hep konuşuyoruz, bunlar açıklanmayan bilgiler ama belirli yerlerden resmi, yarı resmi olarak o bilgileri alabiliyoruz. Orman Genel Müdürlüğü'nün bütçesinin %60'ını madencilikten gelen gelirler sağlıyor. Bu TÜKK denilen madencilik aslında Orman Genel Müdürlüğü'nün ağaçlandırma yapabilmesi için, amenajman yapabilmesi için, ormanları koruyabilmesi için gerekli harcamayı sağlıyor Orman Genel Müdürlüğü'ne. Yani bunun dışında tabii madenciliğin başka getirileri de var. Dolayısıyla madencilik TÜKK, o kadar TÜKK olarak bakılmamalı. Madencilik katma değer sağlayan bir sektör. Yalnız bu arada bir sıkıntı var tabii ki. Özellikle bu büyük altın madenleri için bunu söylüyorlar. Kaz Dağı bunun bir örneği. Yabancılar bunu işliyor. Sıkıntı burada. Evet, yabancı şirketler.
İçimizdeki cevherleri kendimiz çıkaramıyor muyuz yani?
Çıkarırsınız, bulursanız siz çıkarın. Arayın bulun. O kadar bir cevherin, bir o madenin o safhaya gelmesi 10 sene almıştır. Yani burada başlayalım işe. Ve 150 milyon dolar para harcanmış olması lazım. Var mı öyle baba yiğit yatırımcı Türkiye'de? Madencilikte. Hani büyük sanayicilerimiz, risk sermayesi çok yüksek olan bir şey.
Çok masraflı bir iş diyorsunuz. Çok büyük masraf. Evet. Bir sonraki slayta gelmişiz bu arada.
Evet. Yok bu bir sonraki slayta da geldiğimizde örnek olarak bunu da iyi ki söylediniz. Madenciler şu pandemi döneminde çalışamasalar dahi bu Orman Bakanlığı'na bu kira bedellerini ödemek zorunda kaldılar.
Hani yani başkaları diyor ya bizi sübvanse edin filan falan. Orman Bakanlığı dedi ki olmaz, ben paramı istiyorum. Ya biz çalışamıyoruz, çalışmıyoruz, başarılı şey değiliz. Siz bilirsiniz, yoksa ruhsatınızı, tapunuzu alırız elinizden dediler. Bir örnek verelim. Eğer o kadar yüksek paralar ödeniyor ki Orman Bakanlığı'na. Dünyada ödenenin 15 misli, 20 misli paralar. Amerika'da, Kanada'da ve Avustralya'daki örneklere bakarsa. Bakın bu iki grafik çok güzel şey söylüyor. 10 yılda 500 milyon dolarlık bir liralık bir yatırım için eğer belirli bir arsayı kullanacaksınız 10 yıl içinde eğer o arsayı alsaydınız sadece 24 birim ödeyecektiniz, 24 milyon ödeyecektiniz, arsayı satın alacaktınız. Ama kirada olduğunuz için yaklaşık 265 birim her yıl 10 yılda bir ödemek üzere 265 milyon TL devlete ödüyorsunuz. Yani bir yerde bu yani madenler evet devletin, kamunun, şuyun buyun ama madenciler de sağmal keçi vaziyetinde görülüyor.
Ben madencilerin türkülerini, şarkılarını çok merak ettim. Çalıştıkları anda söyle. Müzisyen olduğum için gidip onlarla şöyle bir bağlama çalsam <laughs> çok hoşuma gider mesela.
Vallahi ay, çok güzel.
Bir de çok merak ediyorum ben.
Çaycuma'ya gidin.
Ben çok merak ediyorum.
Zonguldak için.
Yerin kaç metre altındayız hocam? 1000 metre mi?
Yok.
1,5 kilometre ne kadar?
Bine biz pek bizde bine inen yok. Yaklaşıyoruz belirli madenlerde ama 600-700 metrelere indik tabii.
Evet. Yani ben mesela hiç daha önce madene girmedim. Hiçbir ne bileyim bir çalışma yapmadan ben inebilir miyim oraya?
Çok güzel söyledin. Sizi turist olarak belirli yerlere kadar götürürler. Ana hatları, ana yolları gösterirler ama kazı yapılan alana sokmazlar. Neden? Çünkü oraya girmek için özel emni şeyiniz, eğitiminiz olması lazım, özel güvenliği olması lazım ve nereden nelerin gelebileceğini bilmeniz ve dikkatli olmanız, eğitilmiş olmanız lazım.
Eğitimli olmak.
Öyle herkesi sokmazlar kaya düşebilecek, sıkışabilecek yerlere. Dolayısıyla <laughs> bunu koy, bu slide güzel bir slide ama herkesin bildiği şeyler. Toplumdaki algı, madenciler ağaç katliamı yapıyor, ormanlarımız yok oluyor diyorlar. Halbuki ormanları tehdit edenler sadece madenciler değil. Bakın burada siz ve ben o orman için o listeye baktığımızda daha neler var orada. Orman için tehdit unsurları, yangınlar var. Ama yangınlar o kadar kötü bir şeyler değil. Yanan yer tekrardan kendini alabiliyor. Eğer hemen orayı yazlık villalara, şuna buna döndürmezseniz uzun vade içinde. Orman zararlıları böcekler var. Bunlarla mücadele edilmesi lazım. Keçiler hep Kızarlar. Fidanların tepelerini yer, kör eder. Ama ondan sonrası turizm alanları, enerji santralları, arazi açmak, kaçak odun kesimleri, yol yapımı, şunlar bunlar. Bunlar hep orman tehditleri. Madencilik tamam çalışma sırasında ağaçları keser ama daha sonra da orayı yeşillendirerek bırakır. Ama o ileride ormana da dönüşür. Çünkü şunu dikkat edin. Tarih, madenler hep açık işletme olarak çalışmıştır genelde bazı şeylerde, bölgelerde. Yani atıkları vardır. Avrupa'nın ortasında bile o toplar neyle döküldü? Demir cevheri eritildi değil mi? Onların atıkları nerede? Orada, burada. Peki şimdi nerede o madenler dediğinizde göremiyorsunuz. Çünkü kapanmış oluyor kendi kendine. Bakın bunlar belirli örnekler şeylerde. Değişik madenlerin. Hepsi ovacık değil aslında bunların. Evet, güzel kuşlar da gelir şeyi temizledikten sonra, sular temizlendikten sonra. Ha, bir de madenden sızan sular vardır. Asit kaya drenajı derler, maden drenajı. Böyle kırmızı kırmızı da şeyler çıkar. Uuu, burası ölümcül filan derler. Gidin o sudan numune alın ve şey yapın, ölçün. O kadar kirli olmadığını göreceksiniz. Ama o kırmızılık vardır. Neden? Çünkü doğa o asitli olarak gelen malzemeyi nötralize ediyor ve onlar çöküyor. İşte o kırmızı demir oksitler, şunlar bunlar çöküyor, sudan ayrılıyor. Yoksa eğer doğada bu tür jeokimyasal düzenlemeler olmasaydı şu anda yaşadığımız yerler yaşanabilir durumda olmaması lazımdı.
Çok teşekkürler güzel bilgileriniz için. Şimdi bir kısa bir reklam arası vereceğiz.
Kirazlı konusuna tekrar da gelinebilir. Aslında o çok daha derin bir konu ama onu ayrı bir program olarak yapmakta da yarar var.
Tabii hatta reklamdan sonra da dönebiliriz.
Hay hay.
Şimdi reklama gidiyoruz efendim.
Yurt Madenciliğini Geliştirme Vakfı'nın sunduğu Yaşam ve Maden devam.